Efendim bundan sonra aldatan erkekler, aldatmayı düşünenler, aklından şöyle bir geçirenler ayağını denk almak zorunda kalacak gibi. Bakın çünkü Samsun'da görülen bir boşanma davasından aldatılan eşler için emsal bir karar da çıktı. 20 yıllık eşini en yakın arkadaşı ve dayısının karısıyla aldatan koca ihanetinin bedelini oldukça ağır ödedi çünkü. Mahkeme aldattığı eşine tam 1 milyon lira tazminat ödenmesine karar verdi.
Bayağı kötü. Bayağı yani hiç kaldırılmayacak bir durum.
Dayısının insan hanımıyla yatar mı ya? Aa, o ne demek ya?
Bu davalar emsal nitelikte.
İlla akraba olması gerekmiyor yani. Hiç tanımadığı biriyle de ihanet ederse tabii ki doğru bir şey değil yani bu.
Duymadığımız bir şey değil herhalde bu.
20 yıllık eşini hem yakın arkadaşı hem dayısının karısıyla aldattı. Aldatılan eş bu ihanetin intikamını 1 milyon liralık tazminatla aldı.
500 bin TL maddi, 500 bin TL manevi tazminat olmak üzere toplamda 1 milyonluk bir tazminat ödenmesine tam kusurlu olan erkek için hükmetti.
Çok iyi. İyi yapmışlar. Tam yerinde bir karar olmuş. Hak etmiş bence.
Oh çok güzel. <laughs> Sevindim valla.
Bence az bile. Fazla olması gerekiyor.
Samsun'da yaşayan iki çocuk annesi kadın eşinin hem yakın arkadaşıyla hem de dayısının eşiyle aldattığını öne sürerek 20 yıllık kocasından boşanmaya karar verdi.
Sadakat yükümlülüğüne aykırı davranış sebebiyle boşanma davasında aslında kadının da tazminat hakkı doğuyor bu noktada.
Dayısının insan hanımıyla yatar mı ya? Aa, o ne demek ya?
Böyle şeylerin affı mı olur?
Aldatan o kocanın telefon görüşmeleri de incelendi. Tam 326 günde 828 kez telefon görüşmesi yaptığı tespit edildi. İşte tüm bu deliller dava dosyasına girdi.
Arama kayıtlarıyla da dosyaya sunulmak suretiyle de ispatlanmış.
Aile mahkemesinde görülen bu dava 3 yılda sonuçlandı. Mahkeme çifti boşadı ancak aldatan o koca yaptıklarının bedelini çok ağır ödedi.
Bu davada mağduriyetini aynı zamanda karşı tarafın tam kusurlu olduğunu da ortaya koyan delillerle yargılamayı sonlandırmış. 500 bin lira maddi, 500 bin lira manevi tazminat oldukça büyük bir tazminat bedeli, toplam 1 milyon ciddi bir bedel.
Öderse boş beleş elini kolunu sallayarak giden insanlardan sonra en azından belki biraz düzeltilmiş bir sorun var ortada.
Burada en çok zarar gören tabii ki kadın ve çocuklar.
Eşine ihanet eden adam karara itiraz edip bir üst mahkemeye taşıdı. Ancak sonuç yine değişmedi.
Ve Yargıtay da bu kararı onayarak yerel mahkemenin vermiş olduğu kararın doğru olduğuna karar verdi.
Daha fazlası istensin. Yetersiz.